Otur, geliyorum şimdi. Şimdi ne yapacağız avukat bey?
Evlenirlerse çocuğu almamız zor. Siz bana bu evlilik meselesinden bahsetmemişsiniz.
Bilsem söylemez miyim? Ben de şimdi öğrendim. Ne olacak şimdi? Kardeşimin parasını bunlar mı yiyecek?
İnci. Eğer amcanla kalmak isteseydin seni anlardım. Ama beni seçtin. Üstelik sana yaşattığım onca şeyden sonra. Teşekkür ederim. Kızım. Sana kızım demek o kadar güzel ki. Seni çok seviyorum. Güzel kızım benim.
Beni bir daha bırakmayacaksın değil mi?
Tabii ki bırakmayacağım. Sen benim canımsın.
İnci! Eğer sende şu kadarcık beyin varsa bununla evlenmezsin. Bir de beyin doktoru olacaksın.
Terbiyesizleşme. Sana mı soracağım kiminle evleneceğimi?
Anlamadın mı? Çocuğu almak için seni kullanıyor.
Öyle mi? Ama onunla evlenmek isteyen benim.
İnci, hadi yürü gidiyoruz.
Gitmek zorunda mıyım?
Az kaldı. Sonra hiç ayrılmayacağız.
Hadi yürü dedim sana.
Merak etme. Kızına kavuşacaksın.